Arkadaşlar bugün marketteki bütün jelibonları alacağız ve onların hepsini karıştıracağız. Vampir oldu Dracula.
Şeye benzemedi mi? Ne haber?
Dracula.
Ne haber?
Niye burada?
Yere düştü o.
Yere düşüyor.
Tamam koy gerisi. Problem var.
Hangisiydi o şimdi?
Şu şu şu.
Paketteki yeşil nerede?
Elinde ya.
Elinde ya.
Hı.
Ee,
Felak. Kul Rabbi felak. Min şerri ma Ben de bu kadar biliyorum.
onu bilmiyorum. Kul bir Rabbin Nas var bende.
E, O da olur. O, o Nas yerine felak diyorsun işte.
<laughs> Aynen.
Anlıyorum.
Buraya koymazsın kanka.
<laughs>
Aynen.
<laughs>
Polis geldi, kalk.
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sera.
Ben Adem.
Arkadaşlar bugün marketteki bütün jelibonları alacağız ve onların hepsini karıştıracağız. Bakalım nasıl olacak? Eriteceğiz böyle.
Eriteceğiz değil mi? Çok merak ettim.
Ben çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten eriyebilecek mi ya da eritme taktiğimiz nasıl olacak? Suda mı eriteceğiz, buharda mı eriteceğiz? Benim aklımda airfryer'e atmak var.
Aman aman aman, airfryer mahvedersin.
Aman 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 şarkısı.
Sonra bunu yiyeceğiz mi eritip?
Evet.
Tadından mı bakacağız? O zaman ilk Yiğit baksın, evet. Yiğit tadına baksın. Zehirlemezse biz yeriz.
Arkadaşlar o zaman markete gidip jelibonları alalım. Ben normalde video öncesinde almak istemedim. Sizlerle birlikte almak istedim. Çünkü neden kaçırıyorsunuz ki o anı? Arkadaşlar şu an sese bak. Kıyma çekiyorlar herhalde. Şu an bütün jelibonlardan alacağım. Bir tane arabalar diye bir şey alacağım. Sonra kolalı olmazsa olmaz. Ondan sonra <laughs> bu nasıl olur bilmiyorum. Tanecikli tanecikli ya.
Bundan da alsana. Şu ben.
Bu değil. <laughs> Bundan da aldım.
Şundan al. Bu iyi erir.
Marshmallow hayır ya. Bu jelibon değil. Bence bu bozar.
Tamam at o zaman.
Tamamıyla bozar. Tamamıyla bozar. Nerede ayıcıklılar? Ha, bir tane böyle nayıcık nayıcık nayıcık.
Bundan aldın mı?
Ondan aldım da o da bozabilir ama bilemiyorum.
Bu çok güzel ama. Bundan aldın mı?
Hayır bundan almadım.
Harfli. Tamam hepsinden aldın o zaman.
Aa, harfli. Ha ondan almadım.
Dar mı istiyor? üç yüz doksan dokuz T L'ymiş bu, haberin olsun.
Ne?
üç yüz doksan dokuz T L.
Hay be.
Aha bak. üç yüz doksan dokuz T L.
Bundan aldım.
Bence bunlar yeter.
Başka bir şey alalım mı? Ama hepsinden almamız lazım ya. Başka?
Şunu da alıp yiyelim ya yolda.
Bundan almış mıydık? Ondan aldım ben.
Başka kalmadı. Bu ne?
Her şeyden aldık.
Lezzet bombası.
Şundan almış mıyım?
Allah Allah.
Mavi olanlara bakalım. Çünkü bir taneden çok fazla koyarsam tadını bozabilir. Hepsinden eşit miktarda koymak istiyorum.
Bu ne lan?
Şimdi rakamları falan aldık. Bak şuralarda vardır. Aa, ekşili. Bir de bunu alıyorum arkadaşlar. Marketteki bütün jelibonlardan almış oldum şu an. Almadığımız başka var mı diye bir hemen bakalım. Arkalara bakalım. Şunu aldık galiba.
Ah.
Bunu almadık galiba.
O ne?
Altın ayı.
Ayı mı?
Hı hı.
Aa, ayılı istiyordun, al.
Ama ayıcıklı aldım gibi biraz önce ben.
Ama bu altın ayı.
Hı.
<laughs> Yürü git.
Farklı mı o? Rakamları almışım. Harfler almışım. Her şeyi aldım. Şimdi kasaya gidelim. Arkadaşlar bütün malzemelerimizi aldık geldik. Elimde böyle bir cam kase var arkadaşlar. İçerisine bütün jelibonlardan dolduracağız. Ama benim aklımda bir şey var.
Müthiş hazırlıklısın.
Ya bence bu bütün işi bozacak ya.
Niye? Ben bunu aç yiyelim.
Çünkü şey gibi hani şimdi göstereyim hemen size.
Evet o erimez.
Arkadaşlar şu tanecik yapısı beni korkutuyor. Yani bozabilir jelibonlarımız diyorum. Bir tane ağzıma atayım. Lan birkaç tane koyalım. Çok bozabilir ya, bilmiyorum.
Bu koyma koyma.
Hadi açıp başlayalım. Hepsinden çok fazla fazla koymayacağız bu arada. Şu kadar falan. Şimdi çılgın dişlerden koyalım birazcık. Nasıl olacak acaba? Sen yemeğe geldin sadece değil mi? Birkaç tane şu dişlerden koyalım.
Babaanne dişi.
Bu geçen videomda da vardı, hatırladınız mı? Tek Renk challenge. İzlemeyenler varsa şuradan bir yerden gidip izleyebilir. Birkaç tane daha koyuyorum. Arkadaşlar şimdi rakamları kesiyoruz. Bakalım. Şöyle birkaç tane de bunlardan koyalım. Ama yeşil de koyalım. Aynen. Yeşil niyeyse bunun hoşuma gitti. Bakayım hangi harf çıkacak içinden. Yeşil bana. Hangi harf çıkarsa bana yeşillerden beni çok sever. Harf değilmiş ki bu. <laughs> Rakammış bunlar. Bir. Ha, ben bir numarayım diye.
Nasıl rakam ya?
Ha, bunlar rakammış.
E burada X var.
O harfli olanıydı. Harfli jelibon da vardı.
Ana.
Dişlerime yapışıyor. Hadi şunu açalım. Bunu çok merak ediyorum. Yumurta falan. Bu arada ben küçükken bunların hamburger...
Ya bu ne?
Ya of ya!
Kamu spotu. Tırnak yaptırırsanız taşıyamazsınız.
Ya tırnaklarımdan dolayı tutamıyorum. Her şey elimden, o yüzden dökülüyor.
Şu bir şey diyeyim mi? Benim, benim mi midemi bulandırdı bir tek? Çok kötü duruyor.
Ben normalde yumurtanın beyazını hiç sevmem. Görmeye dayanamam bu arada.
Ye bakayım.
Ama küçükken ben bunları yiyordum.
Ye bakayım tadı nasıl? Yumurta tadı gelse var ya, yemin ederim kusarsın.
Hmm, limon.
Kola her şey var arkadaşlar. Bunda galiba bu her şeyli. Okusana bir, yazıyordur.
Bir dakika bir dakika. Yüzük mü bu? Aa, pırlanta yüzüklü.
Ay anasını.
Parmağıma takayım.
Onu ben koydurdum oraya, haberin olsun. Bakayım.
Acıkırsanız yiyin diye. Aa, yüzük çıktı. Yiğit sana verecek. Neyse fazladan varmış ağzına. <laughs> Bak son bir tane, son bir tane kalsaydı vermezdim yüzüğü.
Sevdiğin kıza verirsin.
Şerefsiz.
Benim olmalı.
Sen niye yiyorsun, güzel mi?
İyi.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz jelibon hangisi? Benim az önceki şuydu. Göstereyim. Benimki bu. Sizin en sevdiğiniz jelibon hangisi? Bence budur yani. En güzelleri bu. Seninki ne?
Kolalı.
Oha, kolalıyı unuttum bak. Gençliğimin, küçüklüğümün şeyleri.
Bu arada annemler bana ben küçükken kola falan çok içirmiyorlardı. Sürekli laf ediyorlardı zararlı diye.
Sen de bunu yiyordun değil mi şerefsiz?
Bu var ya benim için o kadar güzel bir nimetti ki.
Bir şey diyeceğim, bundan hiç atmamışsın.
Yok fazla atma.
Bunu sevmiyor musun?
Bunun yapısı birazcık şey, erimez gibi, jelibon gibi değil de bakın sert. Vampir oldu.
Şeye benzemedi mi?
Dracula.
Ne haber?
Dracula. Ne haber? Bir daha koyalım.
Aşkım sakın şundan koyma.
Ne?
Şunları çıkart. Ağzımda bile erimedi.
Zaten sana o yüzden diyorum ben.
Çıkart.
İki az koymuştum. Sen fazla fazla niye koydun?
Bu yumurtayı ne yaptık? Niye burada?
Yere düşüyor.
Yere düştü o.
Tamam koy. Yeriz. Problem var.
Hangisiydi o şimdi?
Şu. Şu şu.
O neyli? İlk önce bir tadına bakalım. Bu ne?
Araba mı?
Bir tane de yeşil koyalım.
Sen yeşil hastalığı başladı herhalde bunun.
Ben niye bugün yeşil sevmeye başladım?
Tam yeter, çok koyduk.
Dışlanmış gibi hissediyor yeşil bence.
Bu da aynı diğeri gibi erimez bu.
Tadına da bakalım o zaman. Hemen herkes bir tadına baksın.
Yok.
Niye ya?
Ben yemem.
<laughs> Bak yeşili çaldım oradan.
Ben yemem. Bundan koymadık. Nerede o?
Yeşil nerede? Dur.
Ağzımda.
Paketteki yeşil nerede?
Elimde ya.
Elinde ya.
Hı.
Gerizekalı.
Arkadaşlar bunlardan da az koyalım çünkü bunların yapısı da birazcık farklı.
Oha. Hadi videomuza geçelim. Eritelim artık şunu.
Sevmiyorum ben tatlı ile ekşi şeylerin karışımını. Yurt dışında da hep böyle tatlılar falan.
Az önce konuşurken ki ses kalınlaşmasının sebebi şurada solucan takılı kaldığı için oldu. <laughs>
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sıcak su ısıtacağım. Sıcak suyun içine bunu koyacağız ve dışarıdan aldığı aynen onun buharıyla, onun sıcaklığıyla eriyecek aslında.
Kaynatacaksın he?
Okey?
Çakalsın sen. Hadi başlayalım.
Tamam, o zaman sıcak suyu koyup geliyorum. Arkadaşlar jelibonlarımız buradalar. Şimdi suyum da kaynadı. Suyun içerisine bunu koyacağım. Suyun sıcaklığıyla birlikte eritmeye başlıyoruz o zaman. Hadi gelin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Elimde her zamanki gibi yüzüğüm.
Bu böyle kaynıyor mu emin misin?
<laughs> Olacak. Erimeye başladı bile. Aa, başladı.
Çok güzel. Yapışıyor, karıştıramıyorum bak. Aa çok güzel oluyor. Hadi ol iyice ol. Ağzını kapatsam mı acaba?
Hadi lan.
Ya eriyor. Olacak.
Tamam onu bırakalım, gel biz burada muhabbet, şakırtı, elleme.
Aa yapıştı. Da yapıştı ama.
Eline yapışırsa görürsün. Tamam onu elleme.
Siz burada pişin abicim.
E yanmayacak herhalde ev inşallah.
Hı? Yok yok bir şey olmaz herhalde diyor düşünüyorum. Biraz altını kısalım.
Sera çok köpürüyor.
Biraz altını kısayım ben. Su da sıçramasın çünkü bunun içerisine.
Evet ya.
Olmaz, bozulur derken. Hadi biraz daha eriyin.
Aşkım.
Şu anda jelibonlarımızı beklerken arkadaşlar birazcık da parmağımdayken yiyeyim ben bunu ya.
E, parmağını da ye.
Düşünsen aşk yaşıyoruz burada, gel. Benim yüzüğümmüş, tamam mı? Aşk yaşıyoruz böyle. Hadi aşk yaşayalım.
Hey sevgilim.
Ne oldu sevgilim?
Bana sevgilim diyor.
Ne oldu sevgilim?
Nasılsın?
İyiyim sevgilim de birazcık karnım acıktı. Bana yemek mi alsan?
Allah Allah.
Ya da
Olur. Aman tanrım bu kız ne yapıyor, canavar mı? Kendi parmağını yedi.
ya da böyle şeyler mi yapsam?
<laughs> Evet şu an iki salağın buluşmasını izliyorsun.
Yasaklanan şekerlere bu jelibonumu ekleyelim. Yasaklanan şekerler videoma. Yüzük halinde jelibon mu olur? Ben biraz önce o yüzüğü yedim.
Uydurma.
Çocuklarda.
Kendi kendine şeyler uydurma.
<laughs>
<laughs> Yasaklanan şekerleri ekleyelim diyor.
Evet.
Hemen bir kesit al buradan, o videoyu montajla ekleyin.
<laughs> Yarın yeni bir video.
Çekil. Sürpriz bakacağım. Gelme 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 gelme.
Ay ay ay. Neden aşkım?
Sera of bekle biraz daha, bakmak yok.
Ya bak bakmak istiyorum arkadaşlar, lütfen.
Yasak. Sen biraz bak. Allah.
Lütfen bir karıştırmam gerekiyor. Jelibon aşçısıyım ben.
Olmaz. Karıştırmana gerek yok. O kaşığı bir daha sokarsan oradan çıkmaz. O kıvamda yani.
Arkadaşlar tam da şu anda <laughs> videoma like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Ve de çekmemi istediğiniz başka içerikleri yazabilirsiniz.
Altını aç altını.
Aa bak bazıları karışmamış kardeşim. Niye böyle ya?
Onlar işte fıs olan.
Ben bunun renginin çok koyu olmasını istemediğim için birazcık sarı, kırmızı koyalım mı? Kırmızı olsun.
Kırmızı koyu değil mi?
Beyin bedava.
Ne bileyim bir an kırmızı güzel olur. Kahverengi olmasın da birazcık da sarılardan ekleyelim. Siz burada karışın, tamam mı? Biz geleceğiz.
Tamam.
Aa pembe dişler de eridi bak. Dişler hiç erimez diyorduk. Sanırım araba kaldı bir tek. Ama onlar da erir. Da ne güzel bir şeymiş.
Şey gibi böyle macunlar var ya şeylerde satılıyor.
Evet. Sat kanka bunları. Ben sana yapayım, akşamları sat.
Hayır.
Oha çok iyi oldu lan.
Öyle şeyleri satanlar var ya, macun falan.
Sera dök dök biraz daha dök.
Efendim?
Bayağı iyi oldu.
Değil mi? Çok güzel oluyor.
Oo.
Bir başka ne koyalım? Bir tane daha yüzük geldi. Sarı yüzük.
Hay Allah seni kahretmesin ya. Çocuklara diyorsun ki yasaklanan şekerleri ekleyelim. Şimdi sen kötü örnek oluyorsun Sertaç Hanım.
Hayır ya, onlar biliyorlar bunun ne olduğunu. Ben anlattım onlara burada. Al sana da bunu.
Bir saat örneği.
Manifest. Hemen evlenme teklifi edilmesini istedim. Evlenme teklifi geldi.
Benimle evlenir misin?
Bakayım. Evet.
Bu kız yüzüğü bile yediyse benim hayatımı yer. Allah'ın belası, anneme ne diyeceğim?
<laughs>
<laughs> Gelinin her şeyi yiyor. Bir şey diyeceğim Sera. Getir getir jelibon getir.
Yeter yeter o.
E bunu nasıl yiyeceğiz şimdi? Bunu yenmez bu, ölürüz ölür.
Aşkım biz bunu buz kalıbına koyacağız.
Hadi lan, ne alaka? Ne anlamı kaldı?
Yeni jelibon yapacağız bundan.
<laughs>
Hepsini karıştırarak yeni jelibon.
Allah seni başımızdan eksik etmesin Sera. Kul ez bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Oh, dur şöyle birazcık karıştıralım. Bütün hepsinin tadı birbirine karışsın.
Ee.
Felak.
Kuzey Rabbil Felak, min şerri ma Ben de bu kadar biliyorum.
Onu bilmiyorum. Kul Rabbil Nas var bende. <laughs>
E, o da olur. O, o Nas yerine Felak diyorsun işte.
Aynen.
Anlıyorum.
Çok güzel oldu. Ketçapla mayonezi karıştırmışım gibi oldu bu arada.
Harbiden ha.
Iy.
Aynı ketçapla mayonez gibi.
Mükemmel oldu ya. Çok sevindim şu an.
Ben şimdi bir şey deneyeceğim. Yiğit kamerayı şuraya koy gel. Senin yüzüne süreceğiz onu.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Erir yüzü. <laughs> Ya Allah Allah. <laughs> O sahneyi izlemek istiyorum ben. Bunu tekrara koyar mısın Yiğit?
Koymayacağım.
O benim adamım senden önce. Buz kalıbını çıkaralım.
Kimin adamısın lan?
Allah'ın adamıyız kardeş.
<laughs>
Senle Yiğit'in hiçbir bağısı yok. Benle bağısı var.
Ne oldu lan burada? Ne istiyorsunuz? Bir şey diyeceğim.
Birazcık yıkayalım.
Bizde başka kap yok muydu Sertaç?
Yoktu ya. Ben de dondurma kabı var.
Vardı. He onları nerede?
Şunu bir yıkayalım
Dondurma
Onu boş ver.
iyice.
şeklinde mi yiyeceğiz?
Evet. Bir tane mi koy?
Lan bunun içindeki dondurmalara ne oldu?
Yemişin.
Aa, o niye boş ya?
Vay yendiği.
Ben <laughs>
Aşkım kapattıysan erir ha. Ay soğur.
altını aç birazcık o zaman.
Açıyorum altını birazcık o zaman. Altını aç dedin.
Ama altını aç dedim diye döndü götünü açıyor ya.
O, o sahneyi kaçırdım ya.
Açıyorum.
Ha, açsana.
Ana altını aç deme. Uçsuz bucaksız cümleler kurmayın o zaman bana.
Sen de meyillisin sanırım bazı şeyler.
Mail mi?
Terbiyesiz.
obeyefendimen et gmail nokta com.
Hı? Ha mail deyince.
Ya yakalayamazsın beni. Durduramazsın beni.
İğrenç espri yapıyorsun.
<laughs>
Kokteylim burada ayol. Bir şey söyleyeyim, mükemmel. Ya ben böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Kusursuz karıştı bu arada. Kusursuz, net kusursuz. Öyle. Hadi lan.
Oh, oh.
Çok fazla da akmıyor.
Hızlı ol, hızlı.
Aşkım su sıcak altındaki hala. Hemen erime şey olmaz, donmaz.
Ama macun, macun oldu bu.
Macun oldu tabii ki.
Arkadaşlar hiç yediniz mi? Sene seksen doksan.
Hiç etrafa bulaştırmadan yaptım var ya, ben harika biriyim. Bu hazır şu an.
Diğerlerini de buz halinde mi yapacağım?
Diğerlerini buz küpüyle yapalım. Jelibon gibi ufak ufak, sonra atıp ağzımıza yeriz. Bunu buzluğa koyalım.
Bence onu bu buzları şey yapma.
Çok güzel olmadı mı arkadaşlar?
Airfryer'i göstereceğim diye var ya hep açı değiştiriyor arkadaşlar Yiğit.
Ev hediyesi aldım da. <laughs>
<laughs>
Sen öyle bir hediye al. Seni bu evde başkan yaparım.
Ya hep etrafa bulaştı şu an.
Aşkım az önce ne güzel yapıyordun.
Evet ama şu an yoruldum, kolum ağrıdı. <laughs> Koyuyorum hala arkadaşlar. Donuyor bir de kaşıkta kalıyor.
Bak o oldu. on numara beş yıldız iki.
Kolay değil ki bununla şey yapmak.
Aa bak bak.
Kuymak gibi.
Oğlum çok iyi bir şey oldu lan. Tamam onları da Yiğit yesin.
<laughs> Böyle tadı nasıldır acaba?
Ya.
Sıcak sıcak tadına bakalım mı bir? Çok sıcak değilken, hani kaynar değilken ama olur mu dersiniz?
Olur.
Parmağımı daldırayım mı?
Peki bir şey diyeceğim.
Heh.
Neden bütün kameraman ve editörlerin adı Yiğit ya da Atakan? Dondu bile.
Evet dondu.
En iyisi benim, sıkıntı yok.
Dur şunu şöyle yapacağım. Dibini sıyıracağım. Bu arada anneniz yapar mıydı size? Ben küçükken annem puding yapardı mesela. Babaannem ya da. Puding yapıyordu.
Eline değdirdin.
Dur.
Allah seni kahretmesin.
Dur dur dur.
Ye onu.
Hmm.
Bakayım. <laughs> Ben de yalayayım elini.
Eşek dilini çek.
<laughs>
Kocaman eşek dili sürekli öyle falan yapıyor.
Ne yapıyor sürekli?
<laughs> Öyle falan yapıyorsun.
Öyle öyle.
Yani her videoda sürekli öyle hareketler yapıyor. Arkadaşlar şey anlatıyordum. Puding falan yapınca anneniz sizde de dibini sıyırmak için.
Evet dibini sıyırıyordum.
Ben dibini artık kafamı sokuyordum dilimle.
Puding değil de kek yaparken o nişasta mıydı onun adı? Neydi o?
Nişasta da yemezsin. Aa bakar mısınız?
Yenmemesi gereken şey.
Buralar şey oldu. Eyvah su karıştı.
Ay suyla karıştırdın.
Su karıştı su dostlar.
Bunu buzluğa at, diğeri burada dursun bakalım. Bu daha iyi, bu mu?
Hay diğerini buzluğa atmalıyım bence.
Bu bir daha çıkmayacak buradan. Mahvettin bunu.
Aç ağzını aşkım.
Ya git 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 git.
Aç.
Dökülüyor bak, yere dökülecek.
Ağzının içinde Çilmiş sakız var. Allah'ım inanılmaz tatlı. Şeker hastası olursunuz yemin ederim. Çok tatlı oldu. Buraya koymazsın kanka.
Aynen.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunu buzluğa koyacağım. Burada ikisi de hazır. Şöyle göstereyim size. Bu çok güzel oldu bence dondurma halinde.
Bak bence benim dediğim yap.
Hı.
Koyma birini. Birini koyma, birini koy. Görelim.
Ya ikisini de koymam lazım. Buzlukta pişsinler.
Buzlukta pişsinler. Wow.
O zaman ne yapıyoruz? Bir saat sonra falan açıp bakalım mı? Bizim buzluk hemen donduruyor gerçi.
Bir saat mi? <laughs> Bak buzluk şu an bize böyle yaptı bak.
Hı. Olur mu? Olur mu?
Bir saat sonra de ben buzluğum.
Bir saat sonra gelelim mi?
<laughs> Salağa bak, beni tanımıyor mu? <laughs> üç dakika.
on dakikada yapar o aslında.
üç dakika.
Aynen üç dakika. Bizim buzluk çok. Bizim buzluk çok iyi arkadaşlar.
Oo.
O yüzden bir o bir saat, bir saat sonra bakarız biz yine de.
Be.
Hey yo arkadaşlar. Ay ne damlıyor elime. <laughs> Geldim. İlk önce hangisine bakalım?
Bir dokunabilir miyim?
Dondurmaya mı bakalım? Ben bir göstereyim, dokun. Bakın arkadaşlar bu haldeler. Şimdi ellerim mahvoldu.
Bu çıkmaz ki buradan ya. Kaşık. Bence önce onu aç.
Aa, aa ellerim.
Bir şey diyeceğim, bundan ağda olur mu?
Yapışır da çıkar mı bilemiyorum. Ama adı da bu arada şekerden yapılıyor. Ama şeker tüy köklerini de besler, nasıl oluyor anlamıyorum. Hadi çık artık be.
Ver bana.
Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkar bakalım.
Ver bakalım.
Erkek ya.
Ay ıslak ıslak.
Biraz daha mı donması gerekiyordu?
Bir şey diyeceğim, bu çıkacak bence, içinde kalacak diğeri. Allah Allah, bu ne lan?
Hayır, hayır. Biraz daha donsunlar.
Ehe, donsunlar biraz daha, hiç çıkmasın.
Daha olmaz ki.
Kanka çıkmıyor bu.
Ben beş on dakikadır alt buzdolabında beklettim bunları.
İyi sen çıkart bakayım. Oha bu o ben dedim dolaba atmayalım.
Neden?
Ya böyle olacağını biliyordum. Çat diye suratına <laughs> sekti oradan.
Ya.
Yiğit arkada kangren oldu, çocuk kusturmuyor ya.
Böyle oldu.
Vallahi beni dinleyecektin var ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bence zaten bu adamlar fabrikaları niye var? Evde mutfakta yaparlardı bunu. Fabrikada bunları düzgün oranda soğutuyorlardır.
Güzel taktikle çözüyorsun ama ha.
Bakın böyle böyle döndüre döndüre yapıyorum.
Döndüre döndüre.
Harbi güzel oluyor. Ya ben var ya pratik zeka, kafa basıyor her şey.
Harbiden macun yani bu şu an. Hadi bir ye bakayım onu Sera.
Macun mu? Hadi gidin dişini fırçala o zaman.
<laughs> Ondan değil be.
<laughs> Hmm.
Nasıl? Yalan söyleme, ver.
Emdim burayı ama ben.
Ne olacak kız? Güzel mi? Delikanlı ol.
Evet, çok iyi.
Ver. Allah Allah, çok merak ettim arkadaşlar. Şu an var ya, sizin yerinizde olmak istemezdim.
Çok iyi.
Ben şu an bunu tadabileceğim ama siz tadamayacaksınız. Çok zor bir şey.
Bakkaldan alın, kaynatın.
Kötü bir şey. <laughs> Bakkaldan alıp kaynatın. Annesi var ya, döver evdekileri.
Ay küçükken kardeşim Can bir giriyordu banyoya. Bütün peçeteleri ıslatıyordu, sıkıyordu, deney yapıyordu kendi kendine. <laughs> Geri zekalı kardeşim benim.
<laughs>
Ben de bütün şampuanları karıştırıyordum, öyle yıkıyordum saçımı.
Niye?
Manyağım ama.
Daha güzel olacağını düşünüyordun değil mi?
Evet.
Bok gibi oluyordu ama.
<laughs>
Evet, daha kötü oluyor çok kullanınca.
Ben de bir gün misafir gelecek. Evi ben temizliyorum ama dokuz on yaşındayım. Güya ben evi temizliyorum, topluyorum. Bizde yatacaklar, tamam mı? Evdeki her yere ev temiz olsun diye kolonya dökmüşüm. Her yer kolonya kokuyor.
Birisi yanlışlıkla sigara yaksa orada ev yanacak. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. Şöyle mi biliyordunuz? Küçükken böyle mi öğrettiler size de?
Yeah.
Duşa girdin ya, üç kere şampuan yaparsın değil mi kafana?
Yo, iki kere.
Bana böyle öğrettiler. Ben şu an bir kere yetiyor mesela.
Sana abdest almayı öğretmişlerdir her şey üç kere.
Hayır ya.
<laughs>
Bir kere şey yetiyor mesela. Bir kere.
Ye hadi. Ya iki kere de yapılır, bir kere de yapılır. O senin saçının kirine göre.
Aa, sakız gibi.
Çok güzel diyorum ya.
Arkadaşlar peki sizce güzel oldu mu dondurmamız?
Arkadaşlar umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bence çok güzeldi.
Bence almışlardır bu arada keyif ya. Ben izlerdim yani bu videoyu.
Ben hiç tahmin etmedim bu arada öyle güzel karışacağını. Aygaz'da öyle güzel karıştı ki çok çok mutlu oldum.
Ay Gazda.
Şeyde, ocakta.
<laughs> Aygaz'da öyle güzel oldu ki.
<laughs> Ocakta o kadar güzel oldu ki arkadaşlar gerçekten.
<laughs> Şubat'ta nasıl?
<laughs> Nahçıvan'da doğdum ben köylü.
Ben hakkını verdim yaptım esprinin kendime. Bak şöyle yaptım.
O karıştığı an var ya, hepsinin birbiriyle karış. Ben hepsinin birbiriyle karışmayacağını düşündüğüm için korkuyordum aslında. Bu sonuç bence güzel gayet. Yine hani alanı beğendim. Zaten böyle bir deneyden böyle bir sonuç çıkardı.
Ben de bu kadar eriyeceğini düşünmüyordum.
Yani bundan ahım şahım pastalar mastalar çok güzel. Böyle buz küpleri, jelibonlar zaten beklenemez.
Bence gayet beklentimi karşıladı benim yani.
Ben, benim beklentimi karşıladı ama hani buradan direkt çıkması böyle küp küp yeni jelibonlar, ayıcıklı bir şeyler zaten yapamazdık diye düşünüyorum.
Benim hatta benim beklentimin üstünde.
Umarım video izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı, sağda ve solda Instagram hesaplarımız var. Onları da takip etmeyi unutmayın. Orada her gün çok çok aktiviz.
Arkadaşlar Instagram'dan duyurular yapıyor olabiliriz bazen. Bunları kaçırmak istemiyorsanız oradan gerçekten takip edebilirsiniz.
Buluşmalar yapıyoruz çünkü buluşmalardan haberiniz olmuyor. Instagram storiesinden haberdar olabilirsiniz. Bu arada YouTube kanalımın Shorts videolar bölümünde de arkadaşlar Shorts için özel içerikler üretiyorum. Oraya da bakmayı unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Polis geldi, kalk.